Koş Cengiz koş! Koş!
Dur şimdi geldim dur. Ya önden nereye gidiyorsun?
Ha, Hazal! Hazal! Annem iyi mi? Ne oldu kız? Ö- ölmedi değil mi? Bir şey olmadı da ne olur de.
İyi. Uyutacaklarmış, müdahale ettiler, çıkardılar beni de.
Allah'ım çok şükür ya. Allah'ım çok şükür ya.
Siz bir gelin benimle bakayım.
Kız aklımız çıktı. Ambulans kaçırdık. Baban araba kırdı önümüze. Kaza yapıyorduk az kalsın giriyorduk arabanın altına.
Ee, kızım anneannen iyi değil mi? Yani iyi hani e, net iyi. Hayır çünkü gözlerin öyle demiyor da.
Hı.
Benim gözler ne diyor biliyor musunuz? Yaklaşın. Allah sizin belanızı versin be.
Tö tövbe estağfurullah tövbe de. Ne biçim konuşuyorsun kızım sen? Ne diyorsun sen?
Size ne denir ki başka ya? Ne denir başka size? Katiller.
Ne katili ya? Ne katili?
Ka katil ne katili ya? Ne katili?
Ya anneannem kulağıma ne dedi zannediyorsunuz ha? Ne dedi zannediyorsunuz? Ya siz öldürmüşsünüz Kenan'ı.
Nereye ya? Nereye, nereye, kime diyorum, nereye kaçıyorsun acaba? Anlatacaksınız. Bana şimdi anlatacaksınız. Kenan'ı nasıl öldürdüğünüzü bana anlatacaksınız. Nasıl yaptınız bunu Melike'ye ya? Nasıl yaptınız?
Ya kız deli deli konuşma. Öyle bir şey yok. Ne diyorsun sen kızım, deli deli konuşma.
Aynen benim de şimdi kafam atacak ha. Senin o anneannen yani konuşmadı, konuşmadı, konuşmadı senelerce. E, bunu mu söyledi yani ilk? Ya kızım o kadın kim bilir ne anlatmaya çalıştı da garibim sen ne anladın yani?
Hiç kıvırmayın, tamam mı? Hiç kıvırmayın. Bana şimdi şu anda her şeyi anlatacaksınız.
Hazal yeter. Kendine gel. Kızım baban haklı. Duymuyor musun? Benim kendi anam yirmi senedir yatakta. Kadının beyni mi sulandı, bunadı mı, Alzheimer mı oldu ne bilelim biz. İlk ağzından çıkan lafa sen nasıl inanırsın ya?
Ya bak anlamıyorsun. Öldü o, öldü, öldü. Onun yatağı, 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 yatağı. Onun o neydi o beyin gri hücre, beyaz, yeşil hücre hepsi öldü.
Kadın yataklara boşuna düşmedi demek. Bildikleri ağır geldiyse.
Ya sen o köşe kırlenti anneannene inanıyorsun da bize inanmıyorsun öyle mi? Kızım ananız babanız biz senin, bize inanmıyor musun sen?
Ya ben sizin neyinize inanacağım ya? Sizin neyinize inanacağım ben be? Ya siz beni bırakıp kaçıyordunuz ya. Neredeydi o zaman analığınız babalığınız?
Öyle değil, öyle değil o.
Ne kaçması ya?
Değil öyle değil. Sen bizi hiç anlamıyorsun ya.
Yok yok. Ben sizi çok iyi anladım. Siz Duru'yu sattığınız için değil, cinayetinizden kaçın.
Kız bağırma, bağırma. Sakin sakin doğru düzgün konuşacaksan konuşalım, bağırma.
Hiç kusura bakmayın. Tamam mı? Düdük çaldı, vapur kaçtı. Siz de burada kaldınız. Size bütün yaptıklarınızın bedelini bir bir ödeteceğim.
Bu ne diyor Cengiz ya? Cengiz bu ne diyor ya? Kız biz senin ananız, babanız. Ne ödetiyorsun sen ya?
Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum. İkinizden de nefret ediyorum ya. Siz Melike'ye hiç mi acımadınız ya? Hiç mi acımadınız? Nasıl yaptınız ya? Nasıl yaptınız?
Kızım gel bir, konu bir konuşalım, bir sakin.
Bırak, bırak.
Ya bir konuşalım ya. Doğru düzgün konuşalım kızım. Şurada gel sakin sakin konuş.
Bırak. Efendim. Evet benim. Karakol mu?
Ne karakolu ya? Ne?
Tamam, tamam ben hemen geliyorum.
Ne karakolu kız?
Allah sizin cezanızı versin be.
Ne oldu ya?
Tövbe, tövbe de ne karakolu.
Bu da oldu sayenizde.
Ne oldu?
Melike. Berrin'i bıçaklamış.
Ölmüş mü?
Bilmiyorum. Benim hemen onun yanına gitmem lazım. Sen benimle geliyorsun.
Ya ben ne, nereye, kiminle, niye gidiyorum? Ya her şey ortaya çıkarsa orada onu ne yapacağız?
Olan olmuş. Sen şimdi git. Vaziyet neymiş? Onu öğren. Bunu da yalnız bırakma.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi.
Ya tamam gir içeri.